Arkadaşlar bugün milli takım maçımızı izliyoruz. Spor severler kanalımıza hoş geldiniz.
Bütün hatlarımızda rakip yarı alandayız.
Biraz geç başlattım videoyu.
Hakan.
Sıkıntı çıktı. İlk 10 dakika bitti.
Tekrar Ozan Kabak.
0-0. Skor tahminimi yapmak istiyorum.
Memphis Depay önünde. Zeki Çelik.
3-1 yeneceğiz gibime geliyor. Tehlikeli pozisyonlarda videoyu tekrar başlatacağım.
Zeki faul yapıyor Kenan.
Kesip kesip başlatacağım. Tehlikeli pozisyon olduğu zaman.
Owen Wijndal'a. AZ Alkmaarlı oyuncuyla girdi ikili mücadele Kenan'ın.
Sıkça keseceğim. Haberiniz olsun. İlk 10 dakika 0-0 bitti.
Michael Oliver faulü çaldı.
Şu an ikisinin de baskılı önde olduğu bir maç. Tehlikeli atağa çıkıyoruz.
Depay'dan önce aldı topu Okay, Burak.
Evet.
Sağ kanatta Zeki.
Burak, Zeki.
Okay yokuştu.
Geriye döndük işte.
Ozan Kabak. Tekrar Okay.
Kalemizi Uğurcan koruyor.
Wijnaldum üzerine geliyor Burak.
Hatalı pas.
Araya giren oyuncu Donyell Malen oldu.
Verkaç düşüncesi ama olmadı.
Malen. Defans derinliğinde Ozan. Ozan Kabak. Zeki Çelik'in pası. Okay. Zeki. Kafayla karşıladı. Donyell Malen.
Evet.
Araya giriyoruz.
Tehlikeli bir pozisyon gerçekleşti. Ben tekrardan video başlatacağım.
Kenan Karaman. Bir paslaşma ama bir anlık anlaşmazlık.
İyi seyirler. Evet arkadaşlar, maçtaki ilk köşe vuruşu gerçekleşiyor. Kardeşime de skoru sormak istiyorum. Hemen skoru düşünün, skoru belirtir misin?
Uğurcan arkadaşlarını uyarıyor.
2-1.
Kim olacak?
Türkiye alacak.
Köşe vuruşunu Depay kullanacak.
Türkiye, evet. Maçtaki ilk köşe vuruşu arkadaşlar. 13. dakikada geliyor.
Memphis Depay. 59 kez milli oldu.
Hollanda kullanacak.
21 golü var.
Orta.
Depay. Çağlar'ı geçen top.
Kafa. Karambol anı.
Karambol ceza sahası içinde.
Penaltı beklentisi.
Top bizde kaldı. Hemen çıkartıyoruz.
Hakem devam diyor.
Kenan bölgeden topu. Kenan sol kanada iyi top attı.
Evet. İyi top.
Hakan Çalhanoğlu.
Kontra çıkmaya çalışıyoruz. Güzel.
Karşısında Sepe var. Hakan üstüne üstüne gidiyor.
Evet. Hakan.
Hakan ortaya.
Verdi pasını Burak.
Burak. Şut şansı. Burak. Top
Burak gol be!
Çok güzel.
Burak Yılmaz! Burak Yılmaz!
ve milli takımımız 1-0 öne geçiyor.
Burak Yılmaz! Milli takım kontradan golü buluyoruz.
Müthiş bir gol Burak'tan.
Bravo Burak!
25. golünü kaydediyor.
Olmadı Allah bak çarptı.
Milli takım formasıyla 64.
Müthiş gol! Müthiş gol Burak Yılmaz!
milli maçında.
Evet arkadaşlar, Burak Yılmaz.
Hakan Çalhanoğlu'nun asisti, Burak Yılmaz'ın golü.
Burak Yılmaz.
15. dakika 1-0 öne geçiyor milli takımımız.
Golünü gösteriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gol tekrarını gösteriyorum size.
Nefis bir gol. İlk dengesiz yakaladığımız anda işte bakın Okay'ın müdahalesi.
Kafa. Penaltı beklentisi ama hakem devam edin dedi.
Oradan topu çıkarttı Ay Yıldızlı milli takımımız. Yerde seken top. Okay sonrasında gelişen atak. Hakan Burak'a bıraktı.
Burak.
Burak'ın vuruşu her ne kadar girse de top Burak Yılmaz'ın güzel vuruşuyla
Toparlarla buluştu, evet. İyi başladık maça. Baskılı başlamıştık zaten ilk 10 dakika, orayı çekemedim.
Batar delisine çarpan top ağlara gitti ve 1-0 öne geçti milli takımımız Hollanda karşısında.
Şimdi Burak'la da golü buluyoruz. Bu golü bulmamız iyi oldu.
Oyun tekrar hareketleniyor.
Cidden güzel bir vuruşla yaptık. Şenol Güneş'in gol sevinci.
Şenol Güneş'in gol sevinci. Milli takımımız 2022 FIFA Dünya Kupası eleme grubunun ilk maçında şimdi 1-0 önde.
Evet arkadaşlar, tehlikeli pozisyona devam ettiriyoruz. Ve milli takımımız iyi başladı maça. İyi seyirler.
Hollanda. Şimdi Ozan Tufan topu aldı.
Kontraya çıkıyoruz, evet.
Sol tarafa döndü.
Burak.
Burak Ozan'a dönüyor. Ozan hemen Hakan'ı düşündü ama De Ligt dikkatli.
Ozan Tufan.
Tim Krul topu aldı.
Evet, iyi başladık. Burak'ın müthiş golüyle 1-0 öndeyiz Hollanda karşısında.
Daley Blind. 1-0 öndeyiz Hollanda karşısında.
Evimizde oynuyoruz Türkiye'de.
Hollanda ile son oynadığımız iki maçta 1-1 berabere kaldık. 3-0 yendik son karşılaşmada Hollanda'yı.
Ve bu maçın ilk 17 dakikasını 1-0 önde tamamlıyoruz.
İlginçtir. Burak her iki maçta da birer gol atmıştı. İşte üçüncü karşılaşma Hollanda ile oynadığımız üçüncü karşılaşma üst üste.
Evet. Kornerde güzel bir savunma uzaklaştırması, sonra bir kontraya çıktık.
Bu maçta da Burak Yılmaz'ın golüyle 1-0 öndeyiz Hollanda karşısında.
Hakan'dan Burak'a pas, Burak da köşeye müthiş bir top bıraktı ve Hollanda karşısında 1-0 öne geçtik.
Topu kontrol ediyor Daley Blind. Owen Wijndal. Tekrar Blind.
Evet. Tehlikeli bir pozisyon olunca ben maçı tekrardan devam ettireceğim.
De Ligt. Sağ kanada pas.
İyi seyirler diliyorum.
Sağda hareketler. Burak gidiyor.
Evet, tehlikeli geliyoruz. Burak sağ kanattan verdi.
Yanında Kenan var. Kenan'ın koşu yoluna. Kenan. Burak'a bırakmayı düşündü, olmadı.
Olmadı.
Wijndal. De Ligt topa dokundu. Baskı yapıyoruz.
Tekrardan kazanıyoruz baskı.
Zeki Çelik.
Orta taç.
Wijndal taç kullanacak milli takımımız.
Önde baskımız tekrardan sürüyor ve bu baskılar da sonuç veriyor.
Zeki.
Evet. Şimdi Zeki ile taçımızı kullanacağız.
Lille'de Zeki, Yusuf ve Burak çok etkili oyun sergiliyor. Başarılı maçlara imza attılar Fransa Ligi'nde.
Eğer bir tehlikeli pozisyon olursa bu taçtan sonra sizi başlatacağım maçı.
Oyuncularımız Burak ayak koyan, Frenkie de Jong topu alan Okay, güzel pas.
Güzel. Tehlikeli. İyi ki durdurmadım.
Şimdi Umut Meraş orta şansı yaptı ortayı. Yusuf'a gelmedi top. Dönen topu karşılıyoruz Okay'la.
Tehlikeli zamanında. Evet.
Yusuf Yazıcı, Hakan Çalhanoğlu.
Bıraktı. Hakan.
Hakan bıraktı geriye.
Ozan.
Ozan Tufan, Çağlar Söyüncü.
Verdi geriye.
Kötü baktığımızda yine rakip yarı alandayız.
Tehlikeli geliyoruz. Güzel geliyoruz.
Çağlar.
Çağlar. Baktı içeriye.
Çağlar
Top ayağından kaydı.
topu çıkartmaya çalışıyorlar. Depay.
Ve kontra düşüncesi Hollanda'da.
Yanında Wijnaldum vardı.
Kontraya çıkmaya başladılar.
Memphis Depay. Wijnaldum. Sağ kanada pas.
Tehlikeli geliyorlar. Evet. Savunmamız yerleşti.
Marten de Roon.
Ve orta şansı.
Wijnaldum döndü sağ kanada.
Kaleye bakacak.
O bölgeyi çok oyuncuyla kontrol ettik.
Bravo bravo.
Kapanıyoruz. Hollanda karşısında.
Uzaklaştırdık.
Frenkie de Jong. Derin pas. Ceza alanına oynadı. Donyell Malen ve Uğurcan mükemmel kontrol ediyor.
Şut. Bravo Uğurcan. Bravo bravo.
Memphis Depay.
Bravo.
Görüntüye gelen Donyell Malen ceza alanında.
Güzel pas açtılar. Golle sonuç verecekti ama bravo Uğurcan.
İşte bakın Uğurcan topu böyle kontrol etti Malen'ın vuruşunda.
Köşeye bırakma düşüncesi ama Uğurcan kurtardı.
Tehlikeli geldi Hollanda.
Ve şimdi kale vuruşumuzu kullanacağız. Tehlikeli pozisyonu olunca tekrar başlayacağım söylediğim gibi.
Uğurcan.